Bir kişide uyku apnesinin olduğunu nasıl anlarız? Özellikle bu hastalığın belirtilerini kişi boğulma hissiyle uyanıyorum diye tarif edebilir. Ya da kişinin yatak partneri, yanında yatan kişi horluyor, horlarken birden nefesini tutuyor, sonra tekrar horlamaya başlıyor şeklinde tarif edebilir. Ya da uyurken nefesi kesiliyor, ben çok korkuyorum, yanında bekliyorum, sonra onu dürtüklüyorum, tekrar nefes almaya başlıyor eşim diye tarif ediyor olabilir hasta yakını. Bu uyku apnesinin en önemli belirtileridir. Kişilerde uyku apnesinin olduğunun kanıtıdır. Horlayan kişiler eğer tek başına yatıyorlarsa tabii uyku apnesi olup olmadığını gözleyen birisi olmayacağından bizim şüphelenmemiz gerekir. Horlayan kişilerin büyük bir çoğunluğunda uyku apnesinin de olduğunu biliyoruz. Bir takım başka şeyleri de sorgulayarak bu hastaları uyku testine yatırıp uyku apnesinin olup olmadığını öğrenmemiz mümkün olmaktadır.